Gelmişken Memo Efendi diyor ki müminler cenneti, cehennemi görmeyecek diyor, değil mi? Arkadaşlar bir de tefsir yapıyor. Açıyor ayeti. Ben de açayım. Arkadaşlar siyak ve sibak biliyor kendince. Kendince. Tabi tefsir ilmi öyle kolay bir ilim değil arkadaşlar. Emek ister. Birazcık Arapça bilmekle yapılacak bir ilim, hizmet yapılacak bir saha değil. Evet. Evet. Estaizu billah. Ve in minkum illa variduha kana ala rabbike hatmen maqdiyya. Sizden hiçbir kimse yok ki cehenneme girmesin. Bu Rabbin kendi için koyduğu kesin karardır. Ayet bu. Diyor ki bu diyor inkarcılar için diyor. Bakın diyor ve yekulul insan izâ mâ mittu lesevfe uhraca hayya. Biz diyor ölüp yok olduktan sonra tekrar diri olarak kabirlerden çıkarılacağız, öyle mi? Buradan alıyor geliyor burada bitiriyor. Diyor ki bura kafirlerin cehenneme gireceğini anlatıyor diyor. Arkadaşlar konunun başlangıcı Cebrail Aleyhisselam'ın Estaizu billah ve ma netenezzelu illa bi emri rabbik. Ey Habibi Zişan, ey şanlı sevgili, Allah'ın en sevgilisi, biz kendi başımıza gelemeyiz. Lehu ma beyne eydina ve ma, ancak Rabbin emriyle geliriz. Önümüz, arkamız ve ma halfena ve ma beyne zalik ve bu ikisi arası onundur. Yani önümüz, ardımız ve biz onunuz. Ve ma kâne rabbuke nesiyya, senin Rabbin hiçbir şeyi unutmuş, bırakmış, terk etmiş değil. Bir an, zerre küre, hiçbir şeyi bir an kendine bırakmaz. Her şey her zaman onun ve onun elinde. Rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma fa'buduhu. Semavat ve arz ve ikisi arasında bulunan bütün mevcudatın Rabbidir. Fa'buduhu. Fa'buduhu. Ona kul ol. Vastabir ibadeti, o kullukta sabra sarıl. Sadece sabretme. Sabrın içinde kaybol.
Ben de oraya bağlıyorum. Çünkü sizden hiçbiri yok ki peygamberler dahil cehenneme girecekler. Peki sen yukarıya bağla. Peki kabul ettik. Şuraya ne diyeceğiz? Sümme nuneccillezine tegav. Sonra takva ehlini cehennemden alıp çıkaracağız diyor Cenab-ı Hak. Ve nezeruz zalimine fiha cesiyya. Bütün zalimleri diz çökmüş olarak orada bırakacağız. Arkadaşlar, bütün hocalarımız bilirdi eskiden cennetin cehennemin içerisinde olduğunu. Sırat köprüsünden bahsederlerdi de köprüyü bilmezlerdi. Gençtim. yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında o sohbeti halen e, izleyenlerden yaşayanlar çoğunlukta. Kayseri'nin en önde gelen alimleri Sadık Efendi rahmetli o zaman Kayseri'de üst düzeyde tedris yapıyor. Demirci Hoca Efendi, Eyüp Efendi çokluk. Rahmetli artık eli boyalılar, Davut Hocalar gibi hoca efendilerimiz çoktu. Bir zenginin yemeğiydi. Orada bu sırat konusunu açmıştım. Herkes hayranlıkla onayladı tabii. Şimdi arkadaşlar, münafıklar diyecekler ki müminlere, biz sizinle iç içeydik. Biz dünyada sizinle iç içeydik, beraberdik. Beraber yaşıyorduk. Evet. Yunzuruna nektebis min nurikum. Bize bakın da sizin nurunuzdan nur alalım. O nur cehennem ateşinden koruyor ve alıp çıkarıyor insanları. Bakın. Evet. Hadid suresi. Hadid suresi on üçüncü ayet. Yevme yekulul münâfikûne vel münâfikâtu lillezîne âmenû. Müminlere diyecekler. Münafık erkek ve hanımlar. Ünzurûnâ nektebis min nûrikum. Sizin nurunuzdan iktibas edelim. Demek ki sırf Allah'a kul olunur. Bir an gafil olunmazsa Allah onu nura çeviriyor. O nur cehennemden çıkıyor arkadaşlar. Sahibini de çıkarıyor. Onlar öyle deyince قِيلَ ارْجِعُوا وَرَاءَكُمْ. Arkanıza bakın, dönün. Feltemisü nura, nuru oradan isteyin. Yani dünyada Allah imkan verdiydi. Kur'an'la nurlanacaktınız. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'la nurlanacaktınız. فَضُرِبَ بَيْنَهُمْ بِسُورٍ لَهُ بَابٍ. Aralarına bir kala duvarından muhteşem bir sur çekilir.
O surun kapısı var. Batinuhu fihir rahmetü, onun içerisi rahmet, cennet ve zahiruhu min gibelihil azab. Dış cihetinden ise azap var. Yani arkadaşlar, dünyada mesela herkes yaşıyor. Biz diyoruz ki Allah'ın kullarına merhamet edin. İmansız ölmemeleri için çalışın. Malları kendilerinin olsun, zaten kendilerinin. Irzları, namusları, çoluk çocukları kendilerinin olsun. Zaten kendilerinin. Allah onlara vermiş. Hiçbir şeye göz dikmeyin. Cenab-ı Hakk'ın Resulüne gene emri. Emri, emri. Evet. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ. Onlara verdiğim hiçbir şeye göz dikme. Resul-i Zişan Efendimiz'e, onun şahsında bizlere diyor. İnsanlardan arkadaşlar, cahilliklerini alın, ilim verin. Ahlaksızlıklarını alın, ahlak verin. Zalimliklerini alın, merhamet verin. Ve imansız ölümden kurtulsunlar ki ahiret zor. Önü yok, sonu yok.